Benim adım Dilay, Dilay Biçer. Bir de bu benim kardeşim Atalay Biçer. Bir de biz de biz, biz de Amsterdam'da um, um, yaşıyoruz. Nişan kutlu olsun. Senin güzeller, ömürler güller. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ne dilesen olur bazen. Hayat bir masal kadar kusursuz. Yine de sen gülmüyorsun. Masallardaki periler mutsuz. Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı? Söylesene anne bana bir masalın ortasında kalsam kimse elimden tutar mı? Cesaret edip karşı dursam arkadaşlarım yanımda, en sonunda kötüler kaçar mı?
Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Sevinin çocuklar, ömrünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
En güzel bayram.
Bayram bu bayram en büyük bayram, bayram herkese kutlu olsun.
Bayram.
Herkese kutlu.
Fenerbahçe ailesi. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Değerli meslektaşlarım, öncelikle sizin ve diğer çocukların atamızın bize armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Eminim ki siz de benim gibi Fenerbahçe'yi çok özlediniz. Ve ben bu duygularımı bir resme aktardım ve size göstermek istedim.
Eminim ki biz Türkiye olarak e, bu virüsü atlata- atlatacağımızdan eminim ve eski hayatımıza döneceğimizden eminim. Siz de Fenerbahçe için evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Sevgili renktaşlarım ve Fenerbahçe ailesi, atamızdan bize armağan edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nız kutlu olsun. Biliyorum ki maç, siz de maçları seyretmeyi ve top oynamayı özlediniz. Türkiye olarak bu virüsü yenip eski hayatımıza devam edece-, edeceğimizi biliyorum. Bugünün, bugünün özelliğini resme aktardım ve sizle paylaşmak istedim. En büyük Fenerbahçe, evde kal Türkiye.
yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Atamızdan armağan. Sevinelim, düşünelim. Düşünelim, taşalım. Kağıt fener yapalım. Sınıflara takalım. Süsleyerek her yanı. Kutlayalım bayramı. Seni seviyorum Fenerbahçe.
Bugün yirmi üç Nisan, atamdan en büyük armağan. Ailemden bana kalan en büyük miras Fenerbahçeli olmak. Yaşasın yirmi üç Nisan, yaşasın Fenerbahçe. Tüm çocukların bayramı kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, evinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan!
Merhaba, ben Selay Güral. Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Atatürk'e yirmi üç Nisan'ı verdiği için çok teşekkür ederiz.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Atatürk'e yaptıklarından dolayı minnettarız.
yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa
kavuştuğumuz gündür.
yirmi üç Nisan egemenliğin,
milletin olduğunu haykırdığımız gündür.
yirmi üç Nisan tüm dünya çocuklarınındır.
Yaşasın yirmi üç Nisan. Atamızdan armağan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve
Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Atamızdan armağan.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam.
Daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın, geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Şu yirmi üç Nisan'ı
ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar. Kendi bayramım derim.
Hiçbir bayram veremez
bana onun tadını.
Atam Çocuk Bayramı.
Koymuş onun adını.
Yaşa yirmi üç Nisan.
Sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla.
Neşe doluyor her yan. Kalpler beraber, evde kal Türkiye.
İzmir seni seviyor. Bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan.
Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan.
Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyetle kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan. Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugünü bize armağan eden atama sonsuz teşekkürler.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Kutlu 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 olsun. Hadi hadi.
yirmi üç Nisan
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye'm.
Çocuk bayramımız kutlu olsun. Bütün, bütün arkadaşlarıma buradan selam veriyorum. Fenerbahçe'yi çok seviyorum. İnşallah şampiyon olur. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Ben teşekkür bizlere, bugünler verene.
Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıl coşup coşuyor. Türkiye konukla, konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
yirmi üç Nisan, baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan. Korkma, sönmez bir şafaklar yüzüne sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sönecek. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir benim milletimin ancak. Çekme, kurban olayım çeneğin nazlıyla, kahraman hükmü bir gün, ne bir şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımı söylerler, hakkı hakkı tapan milletimin istiklal. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır sana. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Beden değil alıcı İstanbul. Ee, yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çocuk bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun! Atatürk ölmedi, yüreğimizde yaşıyor. Urdarlık Savaşı'nda bayrağı o taşıyor. Nasıl sevinmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
Hop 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 zıplarsın, tık tık ceviz kırarsın, hiç yerinde durmazsın, daldan dala sıçrarsın. Hop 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 zıplarsın, tık tık ceviz kırarsın, hiç yerinde durmazsın, daldan dala sıçrarsın. Hop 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 tık tık tık, hiç yerinde durmazsın. Hop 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 tık tık tık, hiç yerinde durmazsın.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, Gelecek demek, çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Atamızın bugünü bizlere armağan ettiği için minnettarız. Tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan. Haydi gelin çocuklar, yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. Çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Tüm çocuklar el ele hep ileriye, umut dolu yarınlar var önümüzde. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. Ulu önderimiz Büyük Atatürk, hep senin izinde yürüyeceğiz. En büyük bayramdır yirmi üç Nisan, atamızdan bizlere büyük armağan. En büyük Bayramdır yirmi üç Nisan. Atamızdan bizlere büyük armağan.
Serinin vatanı.
En büyük Fenerbahçe.
En büyük Fenerbahçe.
İzmir'in zorunda çiçekler açar. Hasan Mustafa Kemal Asasa. Adı nasıl Mustafa Kemal.
Oyunları oynanan, şiirleri okunan, tüm çocukları saran bugün yirmi üç Nisan.
Minikleri coşturan, hüzünleri dağıtan, sevinçe sevinç katan bugün yirmi üç Nisan.
Milleti kaynaştıran, dünyaya örnek olan Atatürk'ten armağan bugün yirmi üç Nisan.
Milleti kaynaştıran, dünyaya örnek olan Atatürk'ten armağan bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinelim çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Sevinelim çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Şanlı bayrağımızla donatalım dört yanı. Şanlı bayrağımızla donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bulunur mu dünyada çocukları bu kadar, bu kadar seven lider bıraktığı bayramda çocuklar bayram eder. Her milletten bize gelir şenlik için çocuklar, bütün arkadaşlarımız gelenleri kucaklar. Bu bizim bayramımız. Atam bıraktı bize. Atamıza saygıyla yürekten selam size.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bize armağan ettiği yirmi üç Nisan'ı ve Cumhuriyeti ilelebet koruyacağız.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğlenip güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı geldi yirmi üç Nisan.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımızın sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. yirmi Nisan. Ben süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan. Atamdan bizlere armağan, yaşasın yirmi üç Nisan. Atamsız yurt olur mu? Bayraksız vatan olur mu? Çocuksuz bayram olur mu? Yaşasın yirmi üç Nisan. Merhaba arkadaşlar, benim adım Feriha Gökhan. Bugün sizlere yirmi üç Nisan adlı şiirimi okuyacağım. Başlıyorum. yirmi üç Nisan, içinde coştuğumuz bir el yirmi üç Nisan. Yerine koştuğumuz emel yirmi üç Nisan. Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neş neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı benim için karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletine, bize ve bütün dünya çocuklarının bayramımızı yüzüncü yılını kutlu olsun.
Güzel günler göreceğiz.
Çocuklar.
Motorları maviliklere
süreceğiz.
Güzel günler göreceğiz.
Çocuklar.
Motorları maviliklere
süreceğiz.
Çocuklar inanın.
İnanın çocuklar.
Güzel günler göreceğiz.
Güneşli günler.
Motorları maviliklere
süreceğiz.
Güzel günler göreceğiz.
Güneşli günler.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, sevinin büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Hem güzel bayram, bayram herkese kutlu olsun. Defne Karaduman İstanbul yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun.